Merhabalar. Şimdi Aşık Mahsuni Şerif'ten Fırıldak Adam isimli türkünün solfejini hazırlamaya çalışacağız. Oldukça kolay bir türkü yine. Dikkatçe bakalım. Türküde kullanacağımız si bemol olacak. Bu la'nın hemen altındaki si. Birinci bölümü dikkatçe bakalım. Türküyü 6 bölümde anlatacağım ama kolay. Birinci bölüm şu şekilde. Sol, la, si, do, do, si, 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 la, la. Sol, la, si, do, do, si, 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 la, la. Sol, la, si, do, do, si, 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 la, la. Do, si, do, si, do, si, la, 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 la. Buradaki do'yu ortadan alacağız. Buradan sonra türkünün bir hemen söze girişten önce bir ara müzik var. O ikinci bölüm olarak orayı göstereceğiz. O da şu şekilde. Re, sol, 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 fa, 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 mi, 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 re, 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 fa, mi, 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 mi. Tekrar edelim. Re, sol, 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 fa, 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 mi, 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 re, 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 fa, mi, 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 mi. Buradan sonra üçüncü kısmı söze giriş kısmıdır. Fakat az önce o ara müzikle aynıdır aslında. Ona sadece birkaç bir şey ekliyoruz. Şu şekilde. Re, sol, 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 fa, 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 mi, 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 re, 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 fa, mi, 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 es, fa, mi, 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 es, fa, mi, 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 mi. Gördüğünüz üzere sadece es, fa, mi, mi'yi ekledik iki sefer. Dördüncü sefer, dördüncü bölüm ise şu şekildedir. Re, sol, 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 fa, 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 mi, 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 re, re, do, re, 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 do, re, re, re. Tekrar edelim dördüncü bölümü. Re, sol, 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 fa, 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 mi, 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 re, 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 do, re, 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 do, re, re, re. Beşinci bölümü. Yalnız buraya dikkat etmemiz lazım. Burada çok kısa fakat re, re, re diye bir bölüm var. Onu bütün tellere vurarak alırsak daha doğru bir ses alırız. La perdesine basıp sadece la perdesine bütün tellere şu şekilde vurarak şu şekilde do, re, re, mi, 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 re, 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 re. O sondaki 3 tane re'yi o şekilde tekrar edelim. Do, re, re, mi, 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 re, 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 re. Altıncı ve son bölümü ise do, re, re, mi, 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 re, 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 do, si, si, do, si, si, do, do, si, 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 la, si, la, sol, la, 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 la.
Tekrar edelim 6. bölümü. Do, re, re, mi, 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 re, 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 do, si, si, do, si, si, do, do, si, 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 la, si, la, sol, la, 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 la. Bir sefer çalayım. Yalnız bundaki dikkat edersek şu kısmına, bu girişte 4 sefer çalmamız lazım. Şu sol, la, si, do, do, si, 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 la, la. Giriş müziğinde ara müziklerde 3'er sefer çalınıyor. Fakat söylerken 4 sefer çalmamız lazım. Çünkü söze öyle denk geliyor. Dikkatlice bakın, zaten söylerseniz türküyü hemen algılarsınız.